Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte kar yapacağız. O kardan da kardan adam yapacağız arkadaşlar. Siz de bizle izleyin böyle deney gözlüğü.
Bu da karlı. Kar. Da.
Evet.
Da.
Malzemelerimizi sayalım.
Şimdi
İki buçuk su bardağı
karbonat,
Karbonat.
karbonat,
Saç kremi.
bir çay bardağı kadar
saç kremi,
Saç kremi. Baba gözümden saçı çıkarabilir miyim?
saç kremi. Bence tak. Çünkü yakışıyor sana.
bana yakışmıyor.
Sana da yakışıyor. Evet, e, kardan adam içinde
Boya kalemi.
Kalemler ve kağıt.
boya kalemleri ve
Bu arada bu kağıda da kardan adamın kardan adam
Burnu.
burnu.
yapalım, bunu takalım.
Evet, isterseniz turuncu kalemle boyayabilirsiniz ya da isterseniz turuncu el işi kağıdını bir parça burun
Evet.
Turuncu.
yapabiliriz. Şimdi bunları kaldırıyorum.
Evet.
Turuncu.
Şimdi öncelikle olan
Önce
Herkese.
malzemelerimiz bunlar içeride.
evet, önce e, kar yapacağız.
İlk ben mi?
Şöyle dizim.
Ben e, doldurayım.
İlk İpek başlasa ben başlasam.
Elif.
Bir saniye. Önce dolduralım.
E biz doğurmuyor muyduk? Annemle kek yaparken normalde hep biz doğurduk.
Gerçi biz bunu önceden e, ölçeklendirmiştik. Burada tam iki buçuk su bardağı kadar var.
Şimdi karıştırıyor muyum?
Şimdi de saç kremini içine döküyorum.
Saç kremi. Ben ekleyeceğim.
İkimiz. İlk ben yarısını ben,
İsterseniz ben dökeyim.
Hayır biz.
yarısını ben, yarısını İpek.
E, hadi bakalım.
İlk abla.
Ne oldu?
Hepsi oluyor.
Bir kaşık biraz.
Evet.
Sıra Sıra bende.
Sırayla. Bir saniye.
Hepsi gidiyor.
Tamam. Tamam. Sıra bende.
Tamam. Ben şimdi kaşıkla dibine alayım.
Ben alacağım.
Ben de.
Ben almak istiyorum.
Ben de almak istiyorum.
Bir kaşığını ver, bir kaşığını.
Tamam canım.
Hadi.
Al bakalım İpek biraz da sen.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çocuklar biz çok iyi kuzenleriz.
Kuzen mi?
Ay kuzen diyorum. Çocuklarız.
Biraz sıçradı.
Kuzen sandım. Kuzen dedim yanlış. Bu arada arkadaşlar bu bizim dışarıda yemek yediğimiz masa. Ve şu anda yemek masası değil.
Balkonda yemek yiyoruz. Deney masası.
Deneyim masası. Evet. Kolları sıvadık. Gerçi kısa kollu giymişsiniz.
Evet.
Bunun içinde ne vardı?
Karbonat.
Karbonat ve şap.
Karbonat. Evet.
Kum var.
Şimdi e, elimizle böyle aynı
Yoruyoruz.
Biz yoğuracak mıyız?
hamuru yoğurur gibi. Tabii siz de.
Ne?
Hadi beraber.
Ama ellerimizi temizleyelim.
Yıkayacağız sonra. Hadi bakalım.
Ben de
Sen de hadi.
Biraz.
yapıştı.
Biz arkadaşlar vıcık vıcık şeyleri sevmem, o yüzden ben pes
E, yapışacak ama bu böyle.
Çok
ettim.
Bakın.
kötü.
Yavaş yavaş kar olmaya başladı bile.
Evet. Evet yavaş yavaş
Pirinç gibi.
Pirinç aynen.
Ay sıçrıyor.
Gerçek kara benziyor bu.
Evet.
Hayır ben ne değil adı?
Ay kara bakın arkadaşlar.
Evet, şöyle gösterelim.
La la la.
E, tırnaklarımın içine girdi, rezil oldum arkadaşlar. Ben gideyim elimi sileceğim.
Bence bitirelim. Ondan sonra üçümüz beraber elimizi yıkarız.
Baba iki elimle kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Hı, hazır.
Evet, karın daha belirgin olması için siyah tepsiye aldık. Ee, şu an karımız hazır. Bir hatırlatalım bakalım nasıl yapmıştık karı.
Tıraş, ay, ay, karbonatla saç kremini birleştirerek yaptık.
Saç kremi.
Sonra
Arkadaşlar şimdi kardan adam yapacağız.
Sonra da yoğurt.
beş dakikada yoğurduk.
Tam beş dakika kadar yoğurduk ve hazır.
Kardan adam yapacağız.
Evet, çok heyecanlıyız.
şimdi İpek, şimdi ne yapacağız?
Ne? Kardan adam.
Kardan adam.
Dokunabilir miyim?
Evet, şöyle gösterelim.
Evet, böyle bakın gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Biraz kinetik kuma da benzedi sanki, değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, sanki birazcık kinetik kum gibi oldu.
Bence de.
Evet, şimdi e,
Her, eller kirlenecek.
Hadi başlayalım. Ben de başlayayım.
başlayalım.
Ben alayım.
Tabii ki.
Ben de. Ya ben de alacağım.
Al, önünde.
Yoğurmadığımız yerde alalım.
Şöyle yapalım.
Wow.
Evet. E, Elif sen kafasını yap.
Kumları bozalım.
Biz de İpek'le gövdeyi yapalım.
Tamam. Ben kafayı büyüteyim. Arkadaşlar bu arada tepsinin deliklerine dikkat edelim, yere dökülmesin.
Evet arkadaşlar, gözlerinize dikkat edebilirsiniz. Evet. Evet. Evet.
Evet. Evet. <laughs> Bozulduk arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Benimki bitti. Arkadaşlar.
Ama en fazlasını siz alıyorsunuz.
Hoppala hoppala hoppala.
İpekçim beraber yapacağız ya gövdesini.
İşte.
Gerçekten kara benziyor.
Benimki biraz yuvarlayalım.
Elif getir bakalım kafasını.
Bitti.
Kafası büyük ama dev.
Getir.
Gövdesi.
Daha belirgin olur.
Bir gövdesi büyük bir
Hayır.
Oh no.
göz.
No.
Oh no.
Benimki de bitti.
Please, please.
Evet. Şimdi
İpeğinki.
Altları böyle yapalım da.
İpek'in seninkini de böyle kar olarak etrafına koyalım. Şimdi kardan adamı süsleyelim.
Ha böyle.
Hazır mısınız?
Daha çok taneler ya.
Elifçim.
Tamam, şimdi kardan boyayalım mı?
Yes.
Evet. Bu yirmi dört saat tutabilir mi? Bozar mıyız?
Evet, önce kardan adamın burnunu yapalım.
Arkadaşlar hem karbonatını
Niye?
Olur mu?
Ay burada da yapacağız.
al babişko.
Arkadaşlar şimdi çok eğleneceğiz.
Ver kızışko.
Kar.
Ellerimiz kum gibi berbat oldu.
Baba ben yapacağım ben. Şaka yaptım.
Kamera acayip renkleri değiştiriyor. Mesela benim gözüm sarı turuncu görüyor.
Baba biraz dikkat et. Baba ben de gözlerini yapacağım.
Tabii.
Siyah. Şaka şaka kahverengi olsun.
Kahverengi mi yapmak istersin?
Evet, şaka şaka. Şey, yeşil istiyorum.
Yeşil.
Ben de.
Mavi şaka.
Ben de yapmak istiyorum.
Ama İpek.
Tamam yeşil.
Ben de yapmak istiyorum.
Ha?
Bir şeyler ben de yapmak istiyorum.
Ver. Aç şunu.
Tamam. Ee, İpek şimdi gözlerini yapsın. Sen de düğmelerini yaparsın.
Ya.
Şimdi siyah olsun.
Olmuyor.
Şöyle yapacağız İpekçim.
Bir gözünü sen bir gözünü.
Arkadaşlar fazla olanlar böyle kırıntı yapmamız
Ee, bununla değil. Böyle.
Yeşil.
lazım.
No. Siyahla yapacağız.
Biz bir kardanım, ben bir
Ben yapacağım.
Şöyle.
kadın.
Evet.
Adam adam, adam adam.
Hafif dokunarak.
Gel bakalım.
Hanım adamlarım, adamlar. Ram, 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 ram,
Tamam. Şimdi <clears throat>
Kirpikleri.
ram. Ben hala yapmıyorum.
kirpiklerine gerek yok. Elifçim buradan aşağıya üç dört tane düğme yapar mısın?
Dört.
Aşağıya doğru. Çok güzel.
Şu anda gerçek karda oynuyor gibiyim.
Okey.
Aa gerçek.
Bitti.
Bakalım.
Olaf. Adı Olaf.
Olaf.
Olaf. Gitme.
Evet.
Olaf'a da benzedi.
Elsa da yapsaydık keşke.
Evet Elifçim, şimdi kardan adamımızı çevirelim.
Arkadaşlar vik vik.
Bitti mi?
Elim oynuyor.
Evet, videomuz bu kadar.
Biz bunlarla biraz daha oynayabilir miyiz?
Biz videoyu kapattıktan sonra istediğiniz kadar oynayabilirsiniz.
Yay.
Evet, görüşürüz.
Herkese hoş.
Bye.
Düt düt düt.